Bismillahirrahmanirrahim. Ey hak ve batılı birbirinden tefrik eden hakperest! Ey seyf ve asa sahibi! Ey alemin reisi! Ey ahir zaman peygamberi! Ey insanlara imam olan! Ey doğru haber veren! Ey ateşperestliği kaldıran, Fars saltanatının sarayını parçalayan, ey izni ilahi ile olmayan şeylerin takdisini men eden, ey muslihi emin, ey nuruyla veladeti anında maşrık ve mağribi aydınlatan, ey ne küçüklüğünde ve ne de büyüklüğünde açlık ve susuzluktan hiçbir vakit şikayet etmeyen, ey dünyaya manen reis olan, ey Kur'an-ı Hakîm'in tercümanı ve mübelliği, ey dünyanın manevi şeklini değiştiren, ey dünyayı ahirete mezra yapan, ey dünyanın mahlukatının kıymetlerini ilan eden, ey cin ve inse saadet-i ebediyeye yol gösteren, ey fani cin ve insi idam-ı ebediden kurtaran, ey dünyanın hikmeti hilkatini ve tılsım-ı muğlakını ve muammasını açan, ey Halık-ı kainatın makasıdını bilen ve bildiren, ey Halık-ı kainatı tanıyıp umuma tanıttıran, ey harbin dehşetlendiği vakit şecaat kahramanlarının bile kendi arkasına iltica edip tahassun ettiği, ey bir tek sözünün tasdiki için koca arzın vazifesini terk edip koca güneşin şahit olduğu, ey vahdaniyeti ilahiyenin ve saadet-i ebediyenin en parlak delili, en kat'i bürhanı, ey hem zatıyla, hem lisanıyla, hem delalet-i haliyle, hem kaliyle kainatın sanine delalet eden, ey söylediği dava umum kainatça tasdik edilen, sana bütün ümmetinin hasenatı adedince ve cennetteki ehli cennetin nefesleri adedince salatu selam olsun.
Ya Resulallah, her bir şey lisanı hal ile olduğu gibi lisanı kalide olsaydı, Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah diyecekleri kat'i olduğundan, biz de sizin şu mezkûr âli sıfatlarınızdan dolayı sana hadsiz salatlar ve selamlar olsun ya Resulallah demeye bir arzuyu içimizde coşar bulduk. İşte bu sebepten de bizler de nurlardan aldığımız bu dersimizi bütün mümin ve müminat hesabına bir şefaatçi gibi zikrederek sana salatu selamlar ile arzu takdim ediyoruz. Yani selamımızla sana tecdidi biat, memuriyetini kabul, getirdiğin kanunlarına itaat ve evamirine teslim, taarruzumuzdan selamet bulacağınızı ifade ediyor ve salatımızla da senin bize ettiğin iyiliğe karşı biz mukabele edemediğimizi, belki Halık'ımızın hazine-i rahmetinden hadsiz rahmetler sana gelmesini niyaz ile şükranımızı izhar ediyoruz. Ey şefkatli Resul ve ey refetli Nebi! Bu dersi arz etmekte kusur etmiş isek, kusurumuzun affı için yine o güzeller güzeli Evsaf-ı Muhammediye'yi aleyhissalatü vesselam şefaatçi ederek biz de sizin o azim ve pederane şefkatinizden, büyük refetinizden, âli himmetinizden ve kemali merhametinizden bizleri affetmenizi, kendinize ümmet olarak kabul etmenizi ve şefaat-ı uzmanızdan bizleri de hissedar etmenizi istirham ediyoruz. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya Resulallah. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya Habiballah. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya emine vahyillah. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya Nebiyallah. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya hayra halqillah. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya şefiallah.
Ve mâ medehtu Muhammedin bi mekaleti velakin medehtu mekaleti bi Muhammedin aleyhissalatu vesselam. Evet, şu salatu selamlar güzeldir. Fakat onu güzelleştiren, güzellerin güzeli olan Evsaf-ı Muhammediyedir. Aleyhissalatu vesselam. Velhamdülillahi Rabbil alemin.